Şimdiki konuğum saç ekim uzmanı Doktor Sayın Nedim Ardıç. Nedim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun Erhan Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Nasıl gidiyor Avrupa çalışmaları?
Gayet iyi gidiyor.
Yoğunsunuz.
Yaz mevsimine rağmen yoğunuz.
Yani bize zaman ayırdığınız için de hocam teşekkür ederim. Çünkü bayağı yoğun bir şekilde hocam yakalamak Türkiye'de biraz zor.
Teşekkürler hocam.
Hocam şimdi saç ekimi dediğimiz zaman öncelikle bir danışan geldiği zaman saçını ektirmek istiyor ise buna ilk yaklaşımınız, yani bu saçın analizini yapıp da karar verme aşamasını bize anlatabilir misiniz?
Saç ekimindeki en önemli şey, her ne kadar operasyon gibi gözükse de saç ekiminde başarılı olmanın önemli sırlarından birisi de hazırlık aşaması. Yani hastanın muayene edilmesi, saç ekilebilir mi, ekilemez mi, hastanın beklentisi karşılanabilir mi, karşılanamaz mı ki yapılan çalışmadır. Hasta bize ilk geldiğinde önce onu bir <clears throat> ayrıntılı muayene işleminden geçiriyoruz. Saç tipini inceliyoruz.
Evet.
Saç sıklığını inceliyoruz. Santimetre ne kadar saç olduğunu inceliyoruz. Açık alanı hesaplıyoruz. Acaba var olan saçlarından o açık olanı kapatabilir miyiz? Sakalında alacak bölgesi var mı? Başka bir donör saha göğüsünü ya da kasık bölgesini kullanabilir miyiz diye ayrıntılı olarak inceliyoruz. Bu sırada hastayı muayene ediyoruz. Çünkü her danışana saç ekemiyoruz. Örneğin bir liken planosu varsa ekemiyoruz. Bir skatrisyel alopesisi varsa ekemiyoruz. Bir irregüle diyabeti varsa ekemiyoruz. Çok derin bir hipotiroidisi ya da çok derin bir hipertiroidisi varsa ekemiyoruz. Kronik bir karaciğer hastalığı varsa, özellikle karaciğer enzimlerinde 4 kattan daha fazla bir artış varsa ekemiyoruz. Ağır bir kronik böbrek hastalığında ya da akut böbrek hastalığında saç ekimi yapamıyoruz. O yüzden öncelikle hastayı muayene ediyoruz. Bir takım tetkiklerini istiyoruz. O tetkiklerine bakarak acaba hastamıza saç ekip ekemeyeceğimize karar veriyoruz. Ondan sonra hastanın beklentisini öğreniyoruz. Çünkü sadece önemli olan bizim ne yaptığımız değil, hastanın ne beklediği.
İsteği.
Onun beklentisini karşılayabiliyorsak ve vücut sağlığı da buna müsaade ediyorsa, istediğini karşılayabilecek donör sahalarında yeteri kadar saçı varsa o zaman hastaya saç ekiyoruz.
Yani şimdi doğal bir saç ekimi için hani olmazsa olmaz bir kere teşhistir, bir analizdir.
Tabii tanı olmadan tedavi yok.
Analizdir. Peki hocam karar verdik artık yapmaya. Hasta da geldi. Ben bugün geldim, ben saçımı ektireceğim. Hemen başlıyor muyuz?
Şimdi her ne kadar daha önce hazırlığını yapmışsak, kan tetkiklerini yapmışsak tekrar bir daha muayenesini yapıyoruz. Bir akciğerini dinliyoruz, bir kalp muayenesini yapıyoruz, bir EKG'sini çekiyoruz. Bir genel muayenesini yapıyoruz. Acaba saç ekimine engel bir hali var mı yok mu diye bakıyoruz. Kanama pıhtılaşmasını tekrar ölçüyoruz. Çünkü bir gün önce aldığı beslen, örneğin bir limon yemişse, bir sarımsak yemişse gibi kanama ve pıhtılaşma zamanını uzatan bir şey almışsa kanama zamanını uzayacak.
Yine saç ekimine engel bir durum olacak. O yüzden kanama ve pıhtılaşma zamanını ölçüyoruz. Saç derisini tekrar inceliyoruz. Acaba bir enfeksiyon var mı yok mu? Eğer her şey yolundaysa hastanın önce beklentisi tekrar öğreniyoruz. Saçını kesiyoruz, çizimlerini yapıyoruz. Hangi alana tabii saç çizgisini oluşturuyoruz.
Çizgi önemli.
Artı donör sahasını işaretliyoruz. Nereden kaç tane saç alacağımıza karar veriyoruz. Ondan sonra alıp saç ekimine başlıyoruz.
Hocam şimdi seyirciler de çok ilgi gösteriyor bu saç ekimi operasyonuna. Birçok da soru da geldi sizinle ilgili. Onlarla da cevaplarsak aynı zamanda herkesi de bilgilendirmiş oluruz. Özellikle hocam ense bölgesiyle ilgili donör bölgesi olarak kullandığımız zaman başarı nasıl oluyor?
Evet. Evet.
Normal mi yoksa farklı bir başarı elde etmek mümkün mü?
Donör sahası olarak evet iki kulak arasını kullanıyoruz. Çenemizin alt kısmını kullanıyoruz. Göğüs kıllarımızı, kasık kıllarımızı, sırt kıllarımızı, kol bacak kıllarımızı kullanıyoruz. Ama en sağlıklı dediğimiz bölge aslında iki kulak arasındaki mesafe ve çene altı sakal bölgemiz çok sağlıklı oluyor. Bunu kasteden sağlıklı demek kastettiğimiz birincisi şu, tutma oranı çok daha yüksektir. Oradaki kıllarımızın bulbları dediğimiz o kök kısımları biraz daha sağlamdır. Artı örneğin saçlı derideki iki kulak arasındaki mesafede saç sıklığı çok fazla olduğu için ve saçların çıkış açısı genelde değişmediği için çok daha rahat, çok daha fazla sayıda çıkartabiliyoruz. O yüzden en çok, en sıklıkla tercih ettiğimiz aslında iki kulak arasındaki mesafe. Ve donör saha diye anlatıldığında herkes iki kulak arasındaki mesafeyi algılıyoruz.
Anlıyor.
Evet, saç ekiminde en çok tercih ettiğimiz alan burasıdır. Ve nakil yaptığımız zaman tutar mı diye soruyor.
Evet.
Şimdi bu yani başarılı olup buradaki sırrı şu, öncelikle çıkartırken onun kökünü, o bulb dediğimiz kısmına hiç zarar vermemeniz lazım.
Başarı nedir yani mesela? Evet yani bu.
Artı onu ekmeden önce beklediğiniz belli bir sıvıda belli bir santigrat derecede bekletmeniz lazım. Yani bekletirken onu öldürmeyeceksiniz. Saçınıza ekerken birincisi onu doğru sahaya ekeceksiniz. Yani belli bir derinliğe ekmeniz lazım. Kanlamanın iyi olduğu bir sahaya ekmeniz lazım. Artı oraya yerleştirirken o bulb dediğimiz kısmına ve o piloerektör kasın yapışmayana asla asla deyip o kıla zarar vermeyeceksiniz. Her şeyi doğru yaparsanız tutmaması diye bir şey yok. Tutar hocam.
Bir de hocam kullandığınız aletlerden de birazcık bahsedebilir misiniz? Yani nasıl bir çok neydi, safir uçtu değil mi hocam? O
Şimdi o safir kanal açarken kullandığımız.
öyle bir uygulama duyuyoruz. Yani kullanılan aletlerin başarıyı ne kadar etkiliyor onu soralım hocam.
Evet. Şimdi aslında bize hasta ilk geldiğinde sorduğu sorulardan saç ekimini bilip bilmediğini anlıyoruz. Örneğin Avrupa'da, Prag'da veyahut da Milano'da hastalar bize ilk şu soruyu sorar.
Evet.
Kaç milimetrelik uçla çalışıyorsun? Bunu sadece Türkiye'de bilenler sorarlar. Yani çünkü kimse bundan bahsetmek istemez. Saç ekimi anlatırken böyle aslında o tetkikler kimse anlatmak istemez. Çünkü farklılık belli olur.
Şöyle düşünün, saçları sökerken fue dediğimiz yani follicle unit extraction, folikülleri ünite halinde çekerek çıkartma demek.
Evet.
İşte ünite dediğimiz zaman 2, 3, 3, 4 tane saç kılını oluşturduğu kümeye ünite diyoruz. Bir saç kökünün kalınlığı ortalama 2,5 mikrondur. Siz düşünün ki 4 tane kök içeren bir grefti çıkarmak istediğinizde kullanacağınız trapanın çapı minimum 1.2-1.3 mm olmak zorunda. Ama 1.2-1.3 milimetrelik bir trapan kullandığınızda ensede böyle zımba deliği gibi izler yapıyorsunuz. O yüzden buradaki önemli nokta işte onları sökerken kullandığımız uçların çapları.
Evet, işte iz kalması sıkıntı.
0.8 milimetreden kalın kullanacağınız her türlü trapan saçları inanılmaz zarar verir ve böyle zımba deliği bir küçük küçük izler yapar. O yüzden 0.8 milimetreden daha ince, yani 0.6, 0.65, 0.7, 0.75 gibi uçlarla çıkarttığımızda ense dediğimiz o donör sahada hiçbir zarar vermiyoruz.
İzler kalır.
Artık çıkarttığımız greftlerde hiç ikili, tekli oluyor çoğunlukla. Ektiğimizde çok daha doğal oluyor. İşte kullanımdaki saç ekimindeki en önemli kriterlerden bir tanesi de o çıkarttığımız trapanın çapı. İkincisi demin de sizin bahsettiğinizde işte o söktüğümüz kökleri yerleştirirken bir kanal açmamız lazım.
Evet.
O kanalı açtığın aletin çapı da çok önemli. Onun da çapı 0.8 milimetreden daha kalın olmamalı. Artı ucu çok sivri olmalı çünkü o kanalı açarken sağdaki ya da soldaki var olan hiç kimse değmemeniz lazım. Oraya değerseniz onu da öldürürsünüz. O yüzden kanal açtığımız aletin çapını sormalılar.
Peki derinliği nasıl ayarlıyorsunuz hocam?
Bu çok çok önemli.
Bir de onu sormuşlar.
Şimdi normalde söktüğümüz saçın boyutuna bakıyoruz. Kaç santim, kaç milimetredir? 2 milimetre, 3 milimetre, 4, 5.
Kişiden kişiye değişiyor çünkü, değil mi?
Herkese farklı. Hatta o kadar şey ki 0,8 milimetre olan bile var. Çok uzun kökleri olan da var tabii.
Çok uzun.
O çap, onun boyunu ölçüyoruz. Önce o boyutuna bakıyoruz. O boyutuna göre bizim kullanacağımız o kanal açma çubuğumuzu ayarlıyoruz. Baktık, bir tane deneme yaptık. Örneğin bir tane kanal açtık. Eğer kanama varsa aynen devam ediyoruz.
Aynen.
Ama eğer kanama yoksa onu biraz daha derinleşiyoruz. Doğru alanı, yani saç kökünü yerleştireceğimiz kanlanması iyi olan alan bulana kadar o derinliğini artırıyoruz.
Onu devam ettiriyorsunuz yani. Bir de ayrıca bu da şeyi de unutmamak lazım hocam. Tabii ki hekimin de bu işi çok tecrübeli bir şekilde olup da bunu doğru bir şekilde uygulayabilmesi, yani bunun bir cerrahi yeteneği de olması gerekiyor. Şimdi tam aletler, cihazlar hepsi var da bunu hocam sırrı ne?
Şimdi onun sırrı şu sevgili hocam.
Ha, evet.
Biz ilk saç ekimine başladığımızda 2000'li yıllarda o zaman 2000 fut yapıyorduk. İşte FUE'ye başladığında, follicle unit extraction dediğimiz cerrahi olmayan saç nakli başladığında 1.5 milimetrelik uçlarla çıkarmaya başladık. Çünkü çıkartırken, bir kök küçük bir grefti çıkartırken sağındaki köke değmeyeceksiniz, solundaki köke değmeyeceksiniz. Çıkarttığınız greftin köküne, balpına değmemeniz lazım.
Hı hı.
O yüzden çok çok iyi bir deneyime sahip olmanız lazım. Tamam, o saçın ciltten çıktığı açıya bakarak ona paralel çalışıyoruz ama o her zaman öyle olmuyor. Kişiden kişiye bir takım farklılıklar gösterebiliyor. Bazılarında eğri duruyor, bazılarında dik duruyor. Dik çıktığında çok kolay çıkar ama dik olmadığında sorun başlıyor.
O zaman sorun başlıyor.
İşte elimiz gelişiyor. Sonuçta cerrahi dediğimiz şey bir kas hafızası. Kas hafızamız geliştikçe 1.5'te yavaş yavaş incelmeye başlıyoruz. Yani o 1.5'ten 0.8'e 0.2'ye gelmek yaklaşık 15 sene, 20 sene aldı. Öyle kolay oluşmuyor.
Üç günde olan bir şey değil.
Tabii ki yani siz alın elinize 0.6 çıkarma şansınız yok. Bir tane daha çıkartamazsınız. Çünkü çıkartırken köke değersiniz, parçalarsınız. Onu ayarlama şansınız yok. İşte onu zamanla çalışa çalışa, çalışa çalışa o kas hafızası gelişiyor. Ve işte o biz görüyoruz, gördüğümüz şey hemen bizim nöronlara bilgi veriyor. O nöronlardan şeyler çıkıyor, iletim geliyor ve ona göre kaslarınız çalışıyor. O refleksi kazanmak o kadar kolay olmuyor.
Kazanmak gerekebiliyor. O da tabii tecrübe işi hocam.
Deneyim, evet.
Deneyim kesinlikle. Hocam tedavi mesela transplantasyon yapıldı, her şey bitti. Bir de belli bir bakım süresi var tabii bunun. Şimdi tedavimiz bitti, transplantasyon bittikten sonra saçlar yerine çıktı, her şey dört dörtlük. Tedavimiz bitmiş mi oluyor şimdi hocam?
Şimdi sevgili hocam, saç ekiminden sonraki tedavi sürecini belirleyen iki tane temel şey var. Bir tanesi hazırlık aşaması. Hazırlık aşamasında bir takım değerleri istiyorsunuz. Bu değerlere göre saçın dökülme nedenlerini buluyorsunuz.
Evet.
Bu nedenler saç ekiminden sonra da devam edecek. O yüzden onu tespit ettiğinizde hastanıza söylüyorsunuz. Sizde örneğin ferritin seviyesi düşük veyahut da folat düşük ya da B12 düşük. Yani bunun belli kriterleri var. Diyorsunuz ki şu sıklıkta mutlaka bana ulaşın. Çünkü o saç dökülmesine neden olan sebep devam ediyorsa ektiğinizde dökülebilir. O yüzden o bir süreçtir. Çok canlı bir süreçtir. Hazırlık aşamasındaki o hazırlık dönemi bizim operasyon sonraki dönemindeki tedavi sürecini belirliyor. Bu birincisi.
Etkiliyor tekrar.
İkincisi de saç ekimi sırasında siz cildi görüyorsunuz, cilt altını görüyorsunuz, o graftin yapısını görüyorsunuz. Yağ dokusu mu fazla var, yağ dokusu mu az var, dolaşımı nasıl, onları görmüş oluyorsunuz. Ona göre operasyondan sonra gerekirse PRP yapacaksınız, bazen mezoterapi yapacaksınız. Ne yapacağınıza operasyon sırasında ve operasyondan önceki yaptığınız o tanı koyma döneminde karar veriyorsunuz.
Evet, yani bu
Bu herkeste farklı. Yani bir elimizde bir boya var, herkesi aynı boyayla boyuyoruz gibi bir şey değil. Bu operasyon şekli ve operasyon sonrası çok dinamik ve farklı bir süreçtir. Herkese farklı, kişiye özeldir. Çünkü herkesin dokusu farklı, kök yapısı farklı, dökülme nedeni farklı, metabolizma farklı. O yüzden herkese farklıdır sevgili hocam.
hormonal sebepten dolayı da dökülme oluyor değil mi hocam saçlarda?
Muhakkak ki sonuçta operasyon özellikle kadınlarda çok sık buna rastlıyoruz. Kadınlarda östrojen seviyesi, progesteron seviyesi, prolaktin seviyesi, estradiol seviyesi, onlar çünkü kadınlarda daha çok hormonal nedenlere bağlı olan dökülmeler oluyor. Ama biz erkeklerde genelde hormonal değil, daha çok metabolik nedenlere ya da genetik nedenlere bağlı saç dökülmesi oluyor.
O zaman bu süreci Aynen bu metabolik problemleri çözerek saç ekiminde devam ettirmemiz gerekiyor.
Şimdi bu hormonal bir takım ilaçlarımız var piyasada kullandığımız.
Müşterek bir şekilde o zaman değil mi hocam?
Operasyondan sonra hastaya tavsiye edilen bir takım ilaçlar var. Ben kendim önermiyorum, onu da saklamıyorum, çok fazla kullanmıyorum. Çünkü hormonal bir takım ilaçlar insanın metabolizmasına sonuçta çok ciddi farklı bir takım değişiklikler yapabiliyor. Ben biraz daha güvenli sınırda kalmayı tercih ediyorum.
Doğrusu da o zaten hocam ama şimdi tecrübenize göre.
Ama illa da kullanmak isteyeni kullanabilirsiniz diyor ama ben prensip olarak yaptığımız cerrahiye güveniyorum. Cerrahiden sonra ona git şu ilaçları, şunları şunları kullan, saçların daha sağlam çıkacak, daha gür çıkacak gibi bir takım yaklaşımda bulunmuyorum. Ama operasyon sırasında dediğim gibi gördüğüm bir yağ sorunu var, bir cilt altı problemi var. Onu mutlaka tedavi etmek lazım. Ya da operasyondan önce tanı koyarken bir takım metabolik sorunlar var. Onları mutlaka operasyona devam edeceksiniz. Ama bir takım sırf daha çok saç çıkacak, daha iyi saç çıkacak gibi düşüncelerle ya da yaptığın cerrahiye güvenmeyerek onlar bir takım hormonların yüklemenin ben doğru olmadığı kanaatindeyim.
Bir de hocam mevsimle ilgili size bir sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi genelde bazı operasyonlar böyle çok elzem olmayan operasyonlar işte yaz günü yapılmasın, işte güz günü yapılsın, işte sonbaharda olsun, ilkbaharda olsun, işte kış günü olmasın gibi böyle bir yaklaşımlar var.
Evet. Evet.
Şimdi sizin saç ekimiyle ilgili mevsimsel bir yaklaşımınız var mı? Yani bir yaz günü yapmayalım da kış günü yapalım ya da kış günü yapalım da yaz günü yapmayalım gibi bir kriter var mı?
Şimdi şöyle, bunu belirleyen aslında iki tane şey var. Bir tanesi kişiye ait faktörler, bir de kişinin yaşadığı coğrafyaya ait faktörler. Bunu ikiye ayırmak lazım. Coğrafyaya ait faktörler, örneğin Sibirya gibi -50 dereceye olan, sıcak soğukluğu olan bir bölgede kışın saç nakli yapmayı önermezsiniz. Çünkü o greftlerin belli bir sıcaklıkta belli bir yaşam ömürleri var.
Hocam yaz günü de orası -20'dir ama ya.
Yani genellikle o tip yerlerde yazın yapmayı tercih edersiniz. Ya da çok sıcak, örneğin ekvator bölgesinde veyahut da Türkiye'nin güney sahillerini düşünün. O tip bölgelerde yaşayan bir insana çok sık denize giriyor veyahut da çok sık güneşleniyor. Onlara kışın yaptırmayı öneririz. Yani bu çevresel faktörlere bağlı olan bir takım etkiler var.
Etkiliyor.
Bir de kişiye ait özellikler var. Örneğin akut sinüzit hastası sık sık sinüzit geçiriyor. Buna yazın yaptırmayı öneririz. Çünkü kışın yaptığında tekrar enfeksiyon geçirecek. O nedenle ona yaz öneririz. Ya da çok aşırı terleyen, hiperhidrozis olan bir kişiyi düşünün. Çok aşırı terliyor. Ona kışın yaptırmayı öneriyoruz. Bu operasyon kararı verdiğimizde hastanın nerede yaşadığını, yaşadığı çevrenin özelliklerini mutlak soruyoruz. Ve hasta çok iyi bir muayene ediyoruz, iyice sorguluyoruz. Kişiye ait nedenleri belirledikten sonra o kişiye hangi dönem yapacağımıza karar veriyoruz. Saç ekimi genel olarak 4 mevsim yapılabilir. Ama her mevsim yapılabilir ama demek ki kişisel faktörler çok çok önemli.
İşte önemli olan o.
Bizim saçımız çok gariptir. Yazın 1,35 santimetre uzar.
Kışın ise ayda 1 santimetre uzar. Yani yazın daha hızlı uzuyor.
Daha hızlı
Sebebi şu, cilt altındaki kanlanma artıyor, vazodilatasyona bağlı o köklerin beslenmesi artıyor. Böyle baktığımızda aslında yazın ekmek daha mantıklı geliyor ama dediğim gibi kişiye ait faktörler, çevreye ait faktörler beraber değerlendirilip hangi mevsimin operasyona daha uygun olduğuna birlikte, hastayla birlikte karar veriyoruz.
gibi. Bir de son olarak hocam kötü alışkanlıklara da gelelim. Şimdi sigara ve tütün ürünleri de saç ekimindeki başarıyı çok olumsuz etkiliyor. Bunu çok konuştuk. Bunu sigaraya zaten ve tütün ürünlerini kesinlikle önermiyoruz. Kullananların da kesinlikle bunu bırakmasını istiyoruz. Tekrar tekrar da söylüyoruz ama özellikle saç ekimiyle ilgili bağlantısını çok kısaca hocam son cümle olarak alayım.
Şöyle sevgili hocam. Şimdi saç ekiminde bütün cerrahilerde aslında sigara dezavantajlıdır. Sonuçta sigara içtiğimizde dokuya yeteri kadar oksijen gitmiyor. Benim şöyle bir yaklaşım, hastaya şunu söylüyorum. Bir, operasyondan minimum 3 gün önce saçı sigarayı bırakacaksınız. Operasyondan sonra 7-10 gün arası sigara kullanmayacaksınız. Eğer bu şartlara uymayacaksanız ben sizin ameliyatınızı yapmak istemiyorum diyorum. Çünkü sigara içenlerde ne kadar iyi çalışsak çalışalım, ne kadar doğru hareket edersek edelim, mutlak suretle %30, %35 civarında kayıp yaşayabiliyoruz. Yani ben o nedenle sigara içen hastalara saç ekimi yaparken çok daha fazla düşünüyorum. Yani ve hastalığın kişine bakıyorum. Eğer hasta gerçekten sigaraya bırakabileceğini, ara verebileceğine inanıyorsam ekiyorum. Bırakacağım demesi benim için yeterli değil. Ben onu sorguluyorum. Eğer bırakabiliyorsa ve bunun bana sözünü verebiliyorsa ekiyorum zaten.
Yani bir kere hocam hastanın size güvenmesi lazım ama siz de hastaya güvenmek zorundasınız.
Muhakkak ki.
Evet. Başarı çünkü müşterektir. Hocam çok teşekkür ederim. Daha çok sorumuz vardı ama zamanımız doldu. Saç ekimi uzmanı Sayın Doktor Nedim Ardıç'a programa katılımından dolayı çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık hocam. İyi ki geldiniz. Özlemişiz sizi.
Teşekkür ederiz Erhan Bey. Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
Bugün de geldik programımızın sonuna. Bir sonraki programda yine konularında uzman doktorlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.